Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir.
Merhaba, bugünkü videomuzda Kemalizmin dine bakış açısını tarihsel, toplumsal ve siyasal bağlamda derinlemesine inceleyeceğiz. Kemalizmin din hakkındaki düşünceleri, dönemin resmi belgeleri, ders kitapları ve liderlerin ifadeleri ışığında ele alınacak. Hazırsanız başlayalım. Birinci bölüm tarihsel kategori. Kemalizme göre din ezeli ve ebedi bir olgu değil, tarihsel bir kategoridir. Yani dinler de diğer tüm toplumsal kurumlar gibi doğar, gelişir ve sonunda yok olurlar. İnsanlığın belirli bir gelişim döneminde ortaya çıkarlar ve zamanı geldiğinde tarih sahnesinden çekilirler. Kemalizmin bu değerlendirmesi İslam dinini de kapsar. Kemalist ideolojinin resmi tarih anlayışını yansıtan Türk Tarihinin Ana Hatları, Lise bir Tarih ve Medeni Bilgiler ders kitapları dinlerin kökenini ve gelişimini bilimsel verilerle açıklar. Türk Tarihinin Ana Hatları lise tarih kitaplarına kaynaklık ettiği için dinlerin kökeni ve gelişimi hakkındaki açıklamalar her iki kitapta da aynıdır. Bu kitaplar ilkel insanın Allah ve din hakkında hiçbir fikri olmadığını belirtir. İlkel insanın her şeyden, özellikle de ölmüş atalarından korktuğunu ifade eder. Bu ata korkusu zamanla anlaşılmaz bir şekilde kabile Allah'ı korkusuna dönüşür ve tehlikeli hayvanlara duyulan korkuyla birleşir. Böylece çeşitli hayvan figürleriyle temsil edilen yüceltilmiş ata, Allah kavramının ilk hali olarak ortaya çıkar. Haram ve helal gibi ortak kutsal gelenekler ve dinsel törenler de insanların kendi uydurmalarıdır. Kemalizmin resmi görüşünü yansıtan bu kitaplar, tanrısallık kavramının insan zekasının bir ürünü olduğunu açıkça ifade eder. Bu keşif, insanlığın gelişim sürecinin belirli bir aşamasında gerçekleşmiştir. İnsanlar topluluk halinde yaşamaya başladıktan sonra din kurumunu oluşturmuşlardır. Peki dinler sonsuza kadar var olacak mıdır? Kemalizme göre hayır. İnsanlar dini korku ve zayıflıkları nedeniyle yaratmışlardır. İnsan beyninin bilimsel keşiflerle aydınlanması sayesinde bu duygular azalmakta ve insanlar gerçeği daha net görmeye başlamaktadır. Artık insan için gelişmenin, huzurun ve güvenliğin kaynağı toplumdur. Kemalizmin resmi görüşüne göre dinlerin de bir sonu vardır. Toplumla birlikte doğan din, bilimin ilerlemesi ve toplumun güçlenmesiyle ortadan kalkacaktır. iki. Toplumsal kurum. Din içtimai bir müessesedir. Bu basit cümle Kemalist tarih kitaplarının hepsinde yer alan temel bir saptamadır ve ideolojik bir mücadele tavrını yansıtır. Dinler kendi varlıklarını tanrısal bir iradeye dayandırırken Kemalist tarih kitapları bu bağı reddeder ve dinlerin ilahi bir yaratılış değil, toplumsal bir kurum olduğunu vurgular. Her toplumsal kurum gibi din de ait olduğu toplumun fikri ve medeni gelişimiyle uyum içinde gelişmiştir. Kemalist tarih kitapları Toplumların gelişimi ile dinlerin değişimi arasındaki ilişkiyi inceler. Çoban toplumundan tarım toplumuna geçişin dinsel inançları da değiştirdiğini belirtir. Din düşüncesinin insanlar toplumsal hayatta kaldıkça genişlediğini ve birlik kavramına yaklaştığını ifade eder. Kemalist teorisyenlerin en önemli yanılgılarından biri dinleri toplumun sınıflara bölünmesiyle değil, toplumla birlikte başlatmalarıdır. Sınıfsız toplumdaki büyü ve sihirbazlık da sınıflı toplumdaki dini aynı kategoride değerlendirmişlerdir. Ancak dinlerin gelişimi ile sınıflaşma arasındaki bağlantıya da dikkat çekerler. İlk dinlerin esasları ve törenlerinin din adamları ve sihirbazlar sınıfını yarattığını belirtirler. Onlara göre dinsel eğilimler hırslı ve çıkarcı kişilerin sihirbaz, rahip veya hükümdar gibi konumlara gelmelerine yol açmıştır. Krallar ve aristokrasi dinsel kurumlarla işbirliği yaparak halkı sömürmüş ve ezmiştir. Kemalist düşünür Yusuf Akçura, Doğu toplumlarında emperyalizm, feodal hakim sınıf ve din adamları arasındaki bağlantıyı sınıfsal bir analizle açıklamıştır. Ancak Akçura da din adamlarını dinden ayrı tutmuş ve onların İslam'a zarar verdiğini savunmuştur. Kemalizmin düşünürleri dinler ile sınıflar arasındaki nedensellik ilişkisini çoğu zaman tersine çevirirler. Dini sınıflaşmanın bir sonucu ve sınıflaşmayı pekiştiren bir ideoloji olarak değil, neredeyse sınıflaşmayı yaratan bir etken olarak görürler. Kemalist tarih kitapları dinin Türk toplumundaki gelişim evrelerini de inceler. Türklerin en ilkelden en gelişmişe kadar çeşitli dinsel dönemlerden geçtiğini belirtirken aynı zamanda eski milletlerin hepsinden kıdemli oldukları gibi milliyetçi bir iddiada da bulunurlar. Eski Türk klanlarında totemcilik görülürken boy döneminde animizm başlar ve ruh kavramı ortaya çıkar. Üçüncü dönem olan yer natürizminde boylar birleşerek büyük kabileler oluşturur ve ataların ruhları yerine dağlar, ırmaklar, ormanlar kutsal kabul edilir. Dördüncü dönem olan gök natürizminde ise Kemalist teorisyenlere göre Türkler kabile toplumundan millete dönüşür. Gerçekte bu aşamada millet değil, gök Türklerde Budun, Moğollarda ulus denen kabile birlikleri oluşmuştur. Artık tanrılar sadece yerde değil, aynı zamanda göktedir. Bu beş dönem Türklerin dini sistemleri olarak adlandırılırken Budizm, Hristiyanlık, Mazdeizm, Maniheizm ve İslamiyet dıştan gelen bazı dinler olarak değerlendirilir. Toplum bilim burada milliyetçiliğin etkisine girer. Dinler ile belirli toplumsal gelişim aşamaları arasında bağlantı kuran Kemalist teorisyenler aslında dinlerin belirli bir kavme ait olmadığını kabul etmiş olurlar. Ancak sıra İslam'a geldiğinde bu sosyolojik bakış açısı yerini yabancı ideoloji tavrına bırakır. Orta Çağ kurumları ve ideolojisiyle mücadele eden Kemalizm, İslam'ı Türk toplumunu dıştan etkileyen dinler kategorisine sokarak dışlamaya çalışır. üç. Siyasal tahakküm aracı. Atatürk, dinlerin siyasal rolünü sürekli vurgular. Çünkü Osmanlı hakim sınıfına karşı bir iktidar mücadelesi vermektedir. Ona göre din, tarih boyunca siyaset, menfaat ve istibdat aracı olarak kullanılmıştır. Kemalistler de İslam'ın yüzyıllardan beri siyasetin bir aracı olduğunu belirtirler. Milleti mahveden, esir eden ve harap eden kötülüklerin hep din örtüsü altındaki şer güçlerden kaynaklandığını savunurlar.
Din, özgürlük çelişkisi. Atatürk, din ile siyaset, yani din ile devlet arasındaki ilişkiyi bir özgürlük sorunu olarak ele alır. Okullarda okutulan Medeni Bilgiler kitabının Hürriyet bölümünü kendisi yazmıştır. Atatürk, özgürlük sorununu önce insan, doğa, sonra da toplumların iç çelişkileri bağlamında inceler. Ona göre insan önce doğanın esiriydi. Sonra da gökten yetki aldığı iddia edilen kişilerin esiri oldu. Toplumlar büyüdükçe ve devletler ortaya çıktıkça bireyler üzerindeki baskı arttı. Devletin dışındaki kişinin sınırsız ve mutlak bir güce sahip olduğu kabul ediliyordu. Bu sınırsız güç meşruiyetini Allah'tan alıyordu ve toplumu Allah adına yönetiyordu. Atatürk'e göre insan doğanın bir parçasıdır ve öncelikle doğa kanunlarına tabidir. Özgürlük öncelikle insan ile doğa arasındaki ilişkide ortaya çıkar. İlkel toplumlardaki doğa korkusu, ardından ata korkusu ve nihayet büyük topluluklarda Allah korkusu insanların zihinlerinde ve davranışlarında anlamsız yasaklar yaratmıştır. Öyle ki kişisel düşünce ve hareket özgürlüğü gibi bir hak kavramı bile gelişmemiştir. Toplulukların başına geçenler toplulukları Allah adına yönetirlerdi. Atatürk'e göre dinsel ideolojinin hakim olduğu toplumlarda özgürlük kavramı yoktur. Bu toplumlarda önemli olan insan ve özgürlük değil, Allah'ın egemenliği ve ona teslimiyettir. İnsan özgürlüğüne doğadan sonra ikinci sınırı getiren ise sınıf egemenliğidir. Atatürk, devlet ile Allah'ın ikiz kardeş olarak doğduğunu dolaylı olarak ifade eder. Toplumların sınıflara bölünmesi ve devletin ortaya çıkmasıyla birlikte özgürlük sorununun da doğduğunu, dinin de burada işlev kazandığını ve yaratıldığını belirtir. Siyasal iktidar, dinler sayesinde insanların bilincinde Allah'tan gelen ve bu nedenle sorgulanmadan itaat edilmesi gereken bir güç olarak yerleşir. Gökten alınan kuvvet ve yetki Atatürk'ün deyişiyle sınırsız, kayıtsız, şartsız ve mutlaktır. Allah'ın sınırsız kudreti aslında hükümdar ve egemenlerin sınırsız iktidarını garanti altına alır. Atatürk ideolojik düzlemde Allah'ın hakimiyeti ile toplumsal düzlemdeki hükümdar ve egemenlerin hakimiyeti arasındaki bağlantıyı net bir şekilde ortaya koyar. Bütün tanrısallık aslında belirli bir sınıfın tahakküm sisteminin kutsallaştırılmasıdır. Kutsal olana dokunulamaz, sınır konulamaz, şart koşulamaz. Cumhuriyet devrimcileri Orta Çağ'ın ilahi irade teorisini Fransız devriminin diliyle eleştirirler. Onlara göre kralların ve padişahların istibdatına dinler destek olmuştur. Hükümdarlar çevrelerindeki din adamlarının teşvikleriyle ilahi hukuka dayanmış ve kendilerine hakimiyetin Allah tarafından verildiği fikrini yaymışlardır. Bu durumda hükümdar sadece Allah'a karşı sorumludur ve gücünün sınırı sadece din kitaplarında aranabilir. Gerçekte ise hükümdar her türlü deneyimin dışındadır. Çünkü Allah'a ahirete hesap verme sadece bir varsayımdır. Bu durumda hükümdar ülkeyi kendi malı gibi görür Ve böyle bir yönetimde milletin özgürlüğünden söz edilemez. Mustafa Kemal ve arkadaşları Osmanlı Devleti'ni yıkmışlardı ve neyi yıktıklarını biliyorlardı. Yıkılan bu devletin ideolojik temelini de biliyorlardı. Padişah Allah'ın vekili, gölgesiydi. İlahi hukuka göre tüm evrenin sahibi olan Allah insanları üzerindeki egemenliğini vekilleri aracılığıyla sürdürüyordu. Din adamları bu siyasal vekil teorisini oluşturuyorlardı. Din yüzyıllar boyunca sınıf egemenliği sistemlerinin siyasal aracı olmuştu. Özgürlük mücadelesi de kaçınılmaz olarak ideolojik düzlemde dinlere karşı bir mücadeleye dönüştü. Atatürk bireysel hak ve özgürlüklerin ortaya çıkışına yol açan toplumsal ve ekonomik sürece pek değinmez. Daha çok düşünce süreçlerini vurgular. Allah'ın ve dolayısıyla hükümdarların sınırsız bir güce sahip olduğuna inanılan bir toplumda birey için herhangi bir özgürlük ve hak alanı kalmaz. Atatürk'e göre doğanın çocuğu olan insan doğanın her şeyden büyük olduğunu anladığında kendi büyüklüğünü ve onurunu da anlamaya başlar. Böylece Atatürk bireysel özgürlük düşüncesine ulaşmayı doğaüstü bir varlığın olmadığının anlaşılmasına bağlar. Burada açıkça Allah'ın büyüklüğü ile doğanın ve onun bir parçası olan insanın büyüklüğü karşılaştırılmaktadır. İnsan özgürlüğü ve onuru insanın büyüklüğünün kabul edilmesine bağlıdır. Özgürlük isteyen insan Allah kavramıyla karşı karşıya gelir. Özgürlüğe ulaşmak için hükümdarın iktidarını kutsallaştıran dinsel ideolojiyle mücadele etmek zorundadır. Atatürk de bilir ki Allah'a ait diye nitelenen tüm haklar aslında hükümdara ve egemen sınıfa aittir. Milli egemenlik ideolojik düzlemde Allah'ın hakimiyeti teorisine karşı mücadele ile elde edilebilir. Atatürk, Fransız devriminin ideolojisini şekillendiren doğal hukuk doktrinini savunur. İnsanın özgürlüğü gökyüzünden koparıp yeryüzüne indirerek kazanabileceğini belirtir. Özgürlüğün gökyüzünden koparılıp alınması Kemalistler için bir devrim sorunudur. Ancak din yeryüzünün demokratik devrimlerle insan haklarına açılmasından dolayı bile demokratik kurumlara sızmayı başarmıştır. Recep Peker bu durumu kilise demokrasiyi avladı sözleriyle anlatır. Hristiyan Demokrat Partiler ve Hristiyan Sosyalistler demokrasi ve sosyalizmi birer maske olarak kullanmışlardır. Amaçları gençleri sınıf bilincine varmadan önce din yoluyla kendi saflarına çekmektir. Bu kişiler sömürülen işçilere dini bir kurtuluş olarak sunarak onları mevcut durumlarına razı etmeye çalışmışlardır. beş. Din milliyetçilik çelişkisi. Toplumu birleştiren ortak bağ din midir yoksa milliyet mi? Kemalist devrimciler halifeliğin kaldırıldığı bin dokuz yüz yirmi dört yılına kadar bu soruya uzlaşmacı bir cevap vermişlerdir. Ancak bin dokuz yüz yirmi dörtten sonra dinin toplumu birleştiremeyeceği konusunda net bir tavır almışlardır. Atatürk bin dokuz yüz yirmi beşte Ankara Hukuk Fakültesi'nin açılışında yaptığı konuşmada Türk devrimi ile birlikte toplumdaki ortak bağın değiştiğini belirtir. Artık millet bireylerini bir arada tutan şey Din ile mezhep bağı değil, Türk milliyetçiliği bağıdır. Aslında Atatürk'ün toplumun ortak bağını milliyetçilikte görmesi gerçeğe daha uygundur. Çünkü milli bağ kendiliğinden oluşmaz. Burjuvazi tarafından milliyetçi ideolojiyle yaratılır. Cumhuriyet devrimi dini milliyetçilikle çürütme ve aşma konusunda kararlıdır. Atatürk bu ideolojik kararlılığı en açık şekilde ifade eder. Medeni Bilgiler kitabının Milli His bölümü için kendi eliyle yazdıkları şöyledir. Din birliğinin de bir millet oluşmada etkili olduğunu söyleyenler vardır. Fakat biz Türk milleti örneğinde bunun aksini görüyoruz. Türkler Arapların dinini kabul etmeden önce de büyük bir millet idi. İslam'ı kabul ettikten sonra bu din ne Arapların ne de diğer Müslümanların Türklerle birleşerek bir millet oluşturmasına katkı sağlamadı. Aksine Türk milletinin milli bağlarını gevşetti, milli duygularını köreltti. Bu çok doğaldı. Çünkü Hazreti Muhammed'in kurduğu dinin amacı bütün milletlerin üstünde kapsayıcı bir Arap milliyeti yaratmaktı. Bu Arap fikri ümmet kelimesiyle ifade edildi. Hazreti Muhammed'in dinini kabul edenler kendilerini unutmaya, hayatlarını Allah kelimesinin yüceltilmesine adamaya zorlandılar. Üstelik Allah'a kendi dilleriyle değil, Arapça kitapla ibadet edeceklerdi. Bu durumda Türk milleti yüzyıllar boyunca ne yaptığını bilmeden anlamadıkları bir Kur'an'ı ezberleyen hafızlara dönüştüler. Başlarına geçen hırslı liderler dini kendi çıkarları için kullandılar. Arapları zorla egemenlikleri altına aldılar. Avrupa'da ise Hristiyan milletleri kendi yöntemleri altına soktular. Ancak onların dinlerine ve milliyetlerine karışmadılar. Ne onları ümmet yaptılar ne de onlarla birleşerek güçlü bir millet oldular. Mısır'da sıradan bir adamı halife ilan ettiler. Bir hırka parçasını kutsal emanet kabul ettiler. Türk milletini gaflet içinde uyutup milli duyguları körelttiler. Ancak yoksulluk ve felaketler baş gösterince ahirette saadet vaat eden din milletin acı gerçekleri görmesini engelleyemedi. Türk milletinin vicdanındaki perde kalktı, davetlileri Türk düşmanları olan Arap çöllerine gitti. Türk'ün milli hissi artık canlanmıştı. Artık Türk cenneti değil, atalarının mirası olan toprakları savunmayı düşünüyordu. İşte dinin Türk milliyetine bıraktığı hatıra budur. Türk milleti milli hissi din hissiyle değil, insani hisle yan yana düşünmekten zevk alır. Vicdanında milli hissin yanında insani hissin şerefli yerini daima korur. Görüldüğü gibi Kemalist devrimin önderi milli duyguyu dinsel duyguyla yan yana düşünemez. Dinle milliyetçilik arasında bir uzlaşma kabul etmez. Bireyin vicdanında bile dinsel duyguya yer vermez. Burada dinin vicdana hapsedilmesinin ötesinde bir tavır vardır. Öte yandan Kemalizm milli duyguyu insani duyguyla yan yana düşünmekten zevk alır. Bu tutarlı bir yaklaşımdır. Çünkü burjuva devrimleri insan olmaktan kaynaklanan özgürlük ve eşitlik gibi değerlerle milliyetçiliği bir arada getirmiştir. Kemalistler dine karşı milliyetçilik bayrağını açarken sık sık tarihe gönderme yaparlar. Sürekli olarak İslam'ın Türklere zarar verdiğini vurgularlar. Bu tema şu tezleri içerir.
bir. Kemalizme göre İslam, Türkleri dışarıdan etkileyen dinler arasındadır. Resmi tarih kitabı, Türklerin dini sistemlerini tarihsel dönemlere göre anlattıktan sonra Budizm, Hristiyanlık, Madeizm ve Maniheizm ile birlikte İslam'ı da Türklere dışarıdan giren dinler sınıfına koyar. iki. Araplar, İslam'ı Türklere yağmacı ve çapulcu ordularının zulmü ve şiddetiyle kabul ettirmişlerdir. İslam'ı yaymak için gelen Arap orduları kan dökmüş ve birçok ocağı söndürmüştür. Bu nedenle halk İslam'a bir türlü ısınamamıştır. Ancak kendi ırktaşları hükümeti ellerine alınca, yani Türkler Arapların efendisi olmaya karar verdikten sonra topluca İslam'a geçmişlerdir. üç. Türk uygarlığı Arap saldırısına uğramıştır. İslam öncesi Araplar uygar değildi. İslamiyet döneminde de uygarlığı yaratanlar Araplar değil, diğer ırklar, özellikle Türklerdir. dört. Türkler İslam'ı kabul ettikten sonra Selçuklu ve Osmanlı dönemlerinde Allah ve peygamber uğruna kendilerini feda etmişler. Sonuçta alçaklık ve esaretle sonuçlanan bir hedefe sürüklenmişlerdir. beş. İslam'ı kabul ettikten sonra Türkler nereden geldiği belirsiz yöneticilerin bilinçsiz aracı haline gelmişlerdir. Türklerin başına geçen hırslı sultanlar ve komutanlar milleti her tarafa saldırtarak mahvetmiş, Allah'a boyun eğdirerek derin bir gaflet ve yorgunluk içinde uyutmuşlardır. Kemalist yönetim bu görüşleriyle İslam'a karşı milliyetçi bir cepheden ideolojik bir hesaplaşmaya girmiştir. Ulaştıkları sonuç şudur: millete yol gösterecek olan İslam değil, milli ideoloji yani milliyetçiliktir. Türkiye Cumhuriyeti'nin yeni nesillere vereceği eğitim dini eğitim değil, milli eğitim olacaktır. Çünkü dini eğitim Müslümanlara esaret zincirlerini kıracak insani meziyetleri verememiştir. Kemalizme göre bunu ancak milli eğitim başarabilir. altı. Milliyetçilik dini. Kemalistlerin dine karşı milliyetçiliği savunmaları bazı çevrelerde milliyetçiliği bir din gibi görmeye kadar varmıştır. Samsun Milletvekili Ruşeni Bey'in Atatürk'ün kitaplığında bulunan "Din yok, milliyet var" başlıklı el yazması bu tavrın en belirgin örneklerinden biridir. Eski Türkçe harflerle yazılmış olan bu kitap sayfalarında Atatürk tarafından yazılmış aferin ve alkışlar gibi notlar bulunduğu için de önemli bir belgedir. Ruşeni Bey'in kitabının kapağında "Din yok, milliyet var" başlığının altında "Benim dinim, benim Türklüğümdür" alt başlığı yer alır. Kitabın ana düşüncesi ise şöyle vurgulanır. Bizim kutsal kitabımız bilgiyi edinen, varlığı taşıyan, mutluluğu kucaklayan, Türklüğü yücelten ve bütün Türkleri birleştiren milliyetimizdir. O halde felsefemizde din kelimesinin tam karşılığı milliyettir. Milliyetini seven, milliyetini yücelten ve milliyetine ve milletine bağlı olan insan daima güçlü, namuslu ve şerefli bir insandır. Bu paragrafın yanında Atatürk'ün aferin ve alkışlar notları bulunmaktadır. Atatürk'ün kitaplığındaki bir kitaba onun izni olmadan bu tür notlar düşünülmesi mümkün değildir. Kaldı ki bir milletvekilinin görüşleri hakkında Atatürk'ten başka kimsenin aferin demesi düşünülemez. Kitabın bir başka bölümünde ise şu cümle yer alır. Ve Türk olmak kadar din mi var? Kemalizm bir din mi? Edirne Milletvekili Mehmet Şeref Aykut bin dokuz yüz otuz altıda yazdığı Kemalizm adlı kitabında rasyonel, sosyolojik, Marksist, faşist rejim ve ideolojilerin Türk devrimini açıklayamadığını öne sürer ve Kemalizmin bunların üstünde yaşama dini aşılayan ve tüm prensiplerini ekonomik temellere dayandıran bir din olduğunu söyler. Aykut da tıpkı Ruşeni Bey gibi savunduğu Cumhuriyet devrimi ideolojisini bir din olarak sunar. Kemalizm ona göre diğer ideolojilerin bir alternatifi ve aynı zamanda bir dindir. Ancak Aykut'un Kemalizm üzerine yaptığı açıklamalar onun zihninde dinden çok felsefi bir teori olduğunu düşündürür. Aykut'a göre Kemalizm yaşama dinini aşılar. Görülüyor ki Aykut, Kemalizmi pratiğe ve deneyime öncelik veren bu dünya odaklı materyalist bir görüş olarak yorumlamaktadır. Bütün prensiplerinin ekonomik temeller üzerine kurulması ise Kemalizmin burjuva ekonomisinin bir türü olarak anlaşıldığı izlemini verir. Dinler dönemlerinin ideolojileriydi. Ancak her ideoloji din değildir. Çağımızın ana sınıfları olan burjuvazi ve işçi sınıfının ideolojileri din kapsamına girmez. Aykut gibi Kemalistlerin kendi savundukları ideolojiyi din olarak yansıtmaları sebepsiz değildir. Her ikisinde de dinsel ideolojinin kökünü kazıma ve dine yeni bir alternatif bulma çabası görülür. Aslında bu tavır dinle mücadele ederken bir anlamda dine teslim olmak anlamına gelir. Dinin yerine konulan şey din değildir. Ancak din olarak adlandırılmaktadır. Yine de burada yeni bir din kurma girişiminden çok ideolojik yetersizliğin yol açtığı bir tutarsızlıktan söz etmek daha doğru olur. Bu tavır Kemalizmin esas eğilimi değildir. Cumhuriyet devriminin resmi yayınlarına bakıldığında bin dokuz yüz yirmi dört yılından sonra dine karşıt bir felsefi duruş sergilendiği görülür. Dinlerin işi bitmiştir. Kemalizmin dinleri tarihsel bir kategori olarak gördüğünü daha önce belirtmiştik. Din belirli bir tarihsel dönemde toplumun ihtiyacıydı. Tarihin belli bir aşamasında ortaya çıktı ve yine tarihin belli bir aşamasında son bulacaktı. Dahası Kemalist iktidarın temsilcileri resmi konuşmalarında dinlerin artık işlevini yitirdiği bir aşamaya gelindiğini açıkça ifade ettiler. İçişleri Bakanı Şükrü Kaya bin dokuz yüz otuz dört yılında mecliste yaptığı bir konuşmada dinlerin işlevlerini tamamladığını ve artık miladını doldurduğunu açıkça ifade etmişti. Bu açıklama Kemalizmin dinlere karşı tutumunun resmi bir ifadesi olarak kabul edilebilir. Atatürk'ün çevresinde de benzer değerlendirmeler yapıldığına dair anılar mevcuttur. bin dokuz yüz otuz bir yılında Atatürk'ün de katıldığı bir toplantıda İslam'ın devrini tamamladığı ve artık eski bir müessese olduğu dile getirilmişti. Hatta Kurtuluş Savaşı komutanlarından Kazım Karabekir bin dokuz yüz yirmi üç yılında Mustafa Kemal'in kendisine önce din anlayışını kaldırmalıyız dediğini aktarmıştır. Ancak Atatürk resmi konuşmalarında daha temkinli bir dil kullanmıştır. Örneğin bin dokuz yüz yirmi dört yılında yaptığı bir konuşmada artık Türkiye din ve şeriat oyunlarına sahne olmaktan çok yüksektir demiştir. Buna rağmen bazı anılarda Atatürk'ün din lazımdır veya din faydalıdır gibi ifadeler kullanıldığı öne sürülür. Ancak bu tür ifadelerin doğruluğu şüphelidir. Atatürk resmi belgelerde ve ders kitaplarında açıkça Allah'ın sadece insanların düşüncesinde var olduğunu, Allah kavramının siyasi gelişmelerin bir sonucu olarak ortaya çıktığını, vahiy diye bir şeyin olmadığını ve Kur'an'ın Muhammed'in düşüncelerinin bir ürünü olduğunu belirtmiştir. Bu görüşleri benimseyen bir rejimin dini lazım veya faydalı görmesi beklenemez. Günümüzde bazı Atatürkçülerin Atatürk'ün özel sohbetlerinde din hakkında ne söylediğine dair anılara sarılmalarının nedeni Atatürk'ü bugünün büyük sermaye düzeninin ihtiyaçlarına göre yorumlamaktır. Oysa Atatürk'ün gerçek görüşlerini anlamak için resmi belgelere ve dönemin yayınlarına bakmak yeterlidir. Kemalist iktidar dinsel dogmaları gereksiz ve ilerlemeye zararlı bulmakla kalmamış, aynı zamanda dinlerin toplum üzerindeki etkisini kırmaya da büyük önem vermiştir. Resmi yayınlar ve ders kitapları yanı sıra Batı'dan aydınlanma düşüncesini yansıtan eserlerin çevirisi de bu çabayı gösterir. Örneğin Jean Meslier'ın dinleri eleştiren ünlü kitabı Aklı Selim, Milli Eğitim Bakanlığı tarafından Türkçe'ye çevrilmiştir. Dinler yasayla kaldırılamaz. Mustafa Kemal ve arkadaşları Fransız devriminin ideolojisini benimsemiş ve dünyadaki ilk demokratik devrimlerden birine öncülük etmişlerdir. Onların orta çağ ve din karşıtı dünya görüşleri açıktır. Atatürk doğru bildiği gerçekleri genç nesillere ve topluma cesurca açıklamış, ancak gerçekçi davranarak dini ortadan kaldırmak gibi bir hedefi olmamıştır. Çünkü dinlerin yasalarla kaldırılamayacağını biliyordu. Cumhuriyet devrimcileri öncelikle dini Allah ile inanan arasındaki ilişki sınırları içinde tutmayı hedeflediler. Atatürk ve arkadaşları karşılarında uzun ve zorlu bir süreç olduğunu biliyorlardı. Kemalizmin dine bakış açısını tarihsel, toplumsal ve siyasal anlamda incelediğimiz videomuzun sonuna geldik. Kemalizmin din konusunda takındığı tavır, dönemin koşulları ve ihtiyaçları göz önünde bulundurulduğunda daha iyi anlaşılabilir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.